Evet arkadaşlar, bugün sizlere LGS konularından çarpanlar ve katlar konusunu anlatacağız. Çarpanlar ve katlar konusunda ilk öğreneceğimiz asal sayılardır. Asal sayılar 1'e ve kendisine bölünen sayılardır. En küçük asal sayı 2'dir. Diğer asal sayılar 2, 3, 5, 7, 11 diye gider. Burada herhangi bir sayıyı asal çarpanlarına ayırırsak burada iki yolumuz vardır. Bir, bu şekilde 122'ye böldür 60, 62'ye bölünür 30, 32'ye bölünür 15, 15 3'e bölünür 5, 5 5'e bölünür 1. İkinci yolumuzda çarpan ağacı dediğimiz 122 çarpı 60'tır. 62 çarpı 30'dur. 32 çarpı 15'tir. 15 3 çarpı 5'tir. Artık başka da çarpanı yoktur. 120 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali 1, 2, 3 tane 2 olduğu için 2 üzeri 3, 1 tane 3, 1 tane 5, bu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış olur. O halde örneklerimize geçebiliriz. 50 küçük, K küçük, L küçük 90 yukarıda verilen sıralamada K ve L sayılar, K ve L asal sayılar olduğuna göre L eksi A kaçtır? L eksi A en fazla kaçtır diyor. L eksi A'nın, L eksi K'nın en fazla olması için bunun en küçük, bunun en büyük, artının en büyük, eksinin en küçük olması gerekir. 50 ile 90 arasındaki en büyük asal sayı 89'dur. L'yi 89 alırız. En küçük asal sayı da 53'tür. K'yı da 53 alırız. Çıkardığımız zaman cevabı 36 olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet, bir başka örneğimiz A küçük, B küçük, C küçük, D olmak üzere yandaki şekilde A, B, C, D sayılarının yerleri ve bu sayıların çarpımlarının değerlerinden 3 tanesi gösterilmiştir. Buna göre grafikte kırmızı noktalı yerlere gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Yani A ile C'nin çarpımı 10, B ile D'nin çarpımı 24, B ile E'nin çarpımı 45. Bizden istediği C ile B'nin çarpımı, A ile D'nin çarpımı, A ile E'nin çarpımını istemiş arkadaşlar. En küçük olan A olduğuna göre şu 10'dan dolayı da olabilecek tek ihtimal 2 kere 5'ten C'yi 5 olarak bulabiliriz. C'si 5. Buna göre bu 2, bu 5 olduğuna göre B 24'ten dolayı 4 kere 6 24 olur. D'yi de 6 olarak bulabiliriz.
Evet arkadaşlar, 4 kere 6'da şu 45 koşulunu B sağlamadığı için B yerine 3 yazmamız gerekiyor. 3 kere 8 24. Burada B 3, C de o zaman E de 15 olması gerekir. Buna göre C'yi 5 olarak bulmuştuk. Bu 15, bu 3, D 8, C'yi 5, B'yi 8 olarak bulmuştuk. 5 kere 8 40. A'yı 2, D'yi 8 bulmuştuk. B'yi 3 bulmuştuk. 5 kere 3 15. A'yı 2, B'yi 8, D'yi 8'den 2 kere 8 16. A'yı 2, E'yi 15 olarak bulduk. 2 kere 15 30. Bu sayıların toplamı topladığımız zaman 61 olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yukarıdaki sayı doğrusunda diyor A, B, C, D 4 eşit aralığa bölünüyor. Pozitif bölen sayısı 2 olan sayılar hangi iki aralıkta daha azdır diyor. Pozitif bölen sayısı 2 olan sayılar asal sayılardır arkadaşlar. 15 ile 25 arasındaki asal sayılar 17, 19, 23'tür. 25 ile 35 arasındaki asal sayılar 29, 31'dir. 35 ile 45 arasındaki asal sayılar 37, 41, 43'tür. 45 ile 55 arasındaki asal sayılar 47 ve 53'tür. Buna göre B ve D aralığında ikişer tane olduğu için en az olan B ve D aralığıdır arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz A, B, C 3 basamaklı asal sayısı aşağıdaki özelliğiyle ünlü asal sayıdır. Bu sayıdan herhangi bir rakam silinirse geriye kalan sayı yine asal sayı oluyor. Yani örnek olarak 173'te 1'i sildiğimiz zaman 73 asal, 3'ü sildiğimiz zaman 10, 3'ü sildiğimiz zaman 17 asal, 7'yi sildiğimiz zaman 13 asal. Bunun 3 durumda da asal olduğu için 173 sayısı ünlü asaldır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi ünlü asal sayı değildir? Evet arkadaşlar, burada 197 sayısı 7'yi silersek 19, 1'i silersek 97, 9'u silersek 17. Bunun üçü de asaldır. Bu ünlü asal sayıdır. Burada silersek 1'i silersek 43, 3'ü silersek 41, 4'ü silersek 31. Bunun üçü de asaldır.
Burada 719'da 9'u silersek 71, 7'yi silersek 19, 1'i silersek 79. Bunun yine 3'ü de asaldır. Buraya geldiğimiz zaman 97 asaldır. 1'i silersek 97 asaldır. 9'u silersek 71 asaldır. Ama 7'yi sildiğimiz zaman 91 asal sayı değildir. Dolayısıyla bu sayı ünlü asal sayı değildir. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz iki basamaklı 3A B3 sayıları asal sayılar olduğuna göre A küçük B şartını sağlayan kaç farklı A artı B vardır diyor. 3A 3 ile başlayan asal sayılar 31, 37, 31 ve 37 sayıları var. Sonu 3 ile biten asal sayılar 13, 23, 43, 53, 73 ve 83 sayılardır. A küçüktür B şartını sağlayan A yerine 1, A yerine 1, B yerine 1 geldi. Bu olabilir. 1 artı 1 2 olur burada. A yerine 1, B yerine 2 geldi. 1 artı 2 3 olabilir. A yerine 1, B yerine 4, 1 artı 4 5 olabilir. A yerine 1, B yerine 5, 1 artı 5 6 olur. A yerine 1, B yerine 7, 1 artı 7 8 olur. A yerine 1, B yerine 8, 1 artı 8 9 olur. Diğer ikinci sayıda 37'de de A yerine 7, B yerine 7'den 7 artı 7 14 olabilir. A yerine 7, B yerine 8, 7 artı 8 15 olabilir. Baktığımız zaman 3, 6, 8 farklı değer alabiliriz. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz iki basamaklı 4A ve B6 sayıları aralarında asal sayılardır. Buna göre 4A B6 toplamının alabileceği en büyük ve en küçük, en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diyor. En büyük değer A yerine 7, B yerine 9, A yerine 9, B yerine 9 yazdığımız zaman 49 ve 96 aralarında asaldır. En büyük değer alır. Bu ikisini topladığımız zaman 145 olur.
Diğer durumda arkadaşlar en küçük olması için de A yerine 1, B yerine 1 yazdığımız zaman 41 ve 16 olur. Toplam burada 57 olur. Kaç fazladır? Çıkardığımız zaman 8, 13'ten 5 çıkar 8. 88 daha fazla olur. O halde başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz Mirza 1'den 100'e kadar olan sayılar eksiksiz yazıyor. Daha sonra şu işlemleri uyguluyor. Önce 100'den başlayarak bu sayının pozitif bölenlerini karalıyor. Daha sonra sıra atlamadan 99 için yapıyor. 98, 97 ta ki A sayısına kadar yaptığında tüm sayıları karaladığını görüyor. En son işlemi yaptığı A sayısı kaçtır? Yani örnek 100'ün bölenleri nedir arkadaşlar? 100'e bölünen sayılar 1, 2, bunları karalayacak. 103'e bölünür, 3'ü karalayacak. 4'e bölünür, 5'e bölünür, 103'e bölünür, 4'e 5'e bölünür, 10'a bölünür, 20'ye bölünür, 50'ye bölünür ve 100'e bölünür. Bunları karalayacak. Ondan sonra geldiğimiz zaman 99 sayısı 3'e bölünür, 33'e bölünür, bir de 99'a bölünür. 98'e geldiğimiz zaman 98 1'e 2'ye bölünür, 7'ye bölünür, 14'e bölünür ve 49'a bölünür ve 98'e bölünür. Bunu bu şekilde devam ettirdiğimiz zaman, baktığımız zaman 50'nin altındaki tüm sayıların ikişer katı olduğu için cevabı 50'den büyük olması lazım. 50'den küçük olma şansı yoktur. Burada 51 sayısının da iki katı olmadığı için en son yapacağı sayı 51 sayısıyla işlem yapacak ve en son 51'i karalayacak. O halde doğru cevabımız 51, yani B şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz A, B, C, D, E rakamları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A küçük, B küçük, C küçük, D küçük, E'dir. A ile B, B ile C, C ile D, D ile E aralarında asaldır. Bu şartı sağlayan en büyük A, B, C, D, E rakamları için hangileri doğrudur? Ardışık sayılar aralarında asaldır. A, B, C, D, E'nin en büyük olabilmesinin en büyük sayılar verebiliriz. En büyük 9. En büyük rakam 9 olduğu için E sayısına 9, D'ye 8, C'ye 7, B'ye 6, A'ya da 5 rakamını veririz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri diyor aralarında asal değildir? A'ya 6, D'ye 8 verdik. 6 ile 8 aralarında asal değildir. 2'ye bölünür. C ile A 5 ile 7 aralarında asaldır. C ile E 7 ile 9 aralarında asaldır. A ile E 5 ile 9 aralarında asaldır. Evet, doğru cevabımız aralarında asal değil, A şıkkı. Zaten A şıkkının doğru olduğunu bulmuştuk. Ama yine de cevabımızı kontrol etmek için diğer şıklara da baktık. O halde başka soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yandaki 4 tane pozitif tam sayı çarpanı olan A sayısının 3 tane çarpanı gösterilmiştir. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, çarpanının 3'ü 7, 3 ve 21 olan sayının diğer çarpanı da 1 olması gerekir. 4 tane çarpan dediği için bunlar da birleştirdiğimiz zaman A'nın da 21 olması gerekir. A sayısı 21, B sayısı 1, toplam 22 olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu bir başka örneğimizde A, B, C, D sayılarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A sayısı 15 ile 20 arasında, 15 ve 20 dahil. B sayısı 21 ile 25 arasında, 21 ve 25 dahil. C sayısı 26 ile 30 arasında, 26 ve 30 dahil. D sayısı 31 ile 35 arasında, 31 ve 35 dahil. Buna göre bu sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı daha fazladır diyor. Şimdi asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11 diye gidiyor. Bunlardan ikisinin çarpımı 6. Bu üçünün çarpımı 30. Bu üçünün çarpımı 42. 3, 5, 7'yi çarparsak 105. 2, 3, 11'i çarparsak 66. Bunun gibi bulabiliriz. Bunlar içerisinde baktığımız zaman en çok olan 30. 30'un çarpanları, asal çarpanları 2, 3 ve 5. Bu da 30 sayısı içerisinde var. 30 sayısının 3 tane asal çarpanı var. 35'ten sonra 42'nin yine 3 tane asal çarpanı var ama bizim sayılarımız 35'e kadar olduğu için en büyük, yani en çok asal çarpanı olan sayı 30'dur. Yani dolayısıyla doğru cevabımız C olur arkadaşlar. O halde başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yukarıda kenar uzunlukları tam sayı olan 4 farklı dikdörtgenin birbirine yapıştırılmasıyla ABCD dikdörtgeni oluşturmuştur. Bu 4 dikdörtgenin 3 tanesinin alanı belli olduğuna göre alanı belli olmayan dikdörtgenin alabileceği en büyük ve en küçük değerler toplamı kaçtır? 18 ve 24'ün ortak katı olan 6'yı buraya vermemiz şarttır. Hem 18'e hem 24'e bölünmesi gerekiyor. O zaman bu kenar 3, bu kenar 4 olacak.
Şimdi burada en fazla en az olması için, en fazla olması için burayı 1 aldığımız zaman bu kenarın 40 olması lazım. 40 olması da 3, 4 daha 7 buraya kalır 33. O zaman bu dikdörtgenin alanı 6 çarpı 33'ten 198. En fazla 198. En az da burayı 3, 4 daha 7. 40'ın diğer çarpanı olan 8 olması için 1 verirsem burası 5, 5 kere 8 40 olur. Buradan da en az alan 6 kere 1 6'dan toplam alan en fazla en çok ve en azın toplamı olan 204 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada bitmiştir. Bir başka konuda buluşmak üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yukarıda kenar uzunlukları tam sayı olan 4 farklı dikdörtgenin birbirine yapıştırılmasıyla ABCD dikdörtgeni oluşturmuştur. Bu 4 dikdörtgenin 3 tanesinin alanı belli olduğuna göre alanı belli olmayan dikdörtgenin alabileceği en büyük ve en küçük değerler toplamı kaçtır? 18 ve 24'ün ortak katı olan 6'yı buraya vermemiz şarttır. Hem 18'e hem 24'e bölünmesi gerekiyor. O zaman bu kenar 3, bu kenar 4 olacak. Şimdi burada en fazla en az olması için, en fazla olması için burayı 1 aldığımız zaman bu kenarın 40 olması lazım. 40 olması da 3, 4 daha 7 buraya kalır 33. O zaman bu dikdörtgenin alanı 6 çarpı 33'ten 198. En fazla 198. En az da burayı 3, 4 daha 7. 40'ın diğer çarpanı olan 8 olması için 1 verirsem burası 5, 5 kere 8 40 olur. Buradan da en az alan 6 kere 1 6'dan toplam alan en fazla en çok ve en azın toplamı olan 204 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada bitmiştir. Bir başka konuda buluşmak üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler.